Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Türkiye nüfusu bir önceki yıla göre iki yüz doksan iki bin beş yüz altmış yedi kişi artarak seksen beş milyon altı yüz altmış dört bin dokuz yüz kırk dört kişiye yükselmiştir. Türkiye'nin nüfusu en çok artan on şehri ise şu şekilde sıralanmıştır. on. Kahramanmaraş. Kahramanmaraş'ın nüfusu bir önceki yıl bir milyon yüz on altı bin altı yüz on sekiz iken on yedi bin dört yüz seksen yedi kişi artarak bir milyon yüz otuz dört bin yüz beş kişiye yükselmiştir. dokuz. Hatay. Hatay'ın nüfusu bir önceki yıl bir milyon beş yüz kırk dört bin altı yüz kırk kişi iken on yedi bin beş yüz kırk beş kişi artarak bir milyon beş yüz altmış iki bin yüz seksen beş kişiye yükselmiştir. Hatay'ı Tekirdağ takip ediyor. sekizinci sıradaki Tekirdağ'ın nüfusu bir önceki yıl bir milyon yüz altmış yedi bin elli dokuz iken yirmi bin yüz üç kişilik artışla bir milyon yüz seksen yedi bin yüz altmış iki kişiye yükselmiştir. Listenin yedinci sırasında Şanlıurfa var. Şanlıurfa'nın nüfusu bir önceki yıl iki milyon iki yüz on üç bin dokuz yüz altmış dört iken yirmi üç bin yedi yüz seksen bir kişilik artışla iki milyon iki yüz otuz yedi bin yedi yüz kırk beş kişiye yükselmiştir. Şanlıurfa'yı Bursa takip ediyor. altıncı sıradaki Bursa'nın nüfusu bir önceki yıl üç milyon iki yüz on dört bin beş yüz yetmiş bir iken yirmi dört bin kırk yedi kişilik artışla üç milyon iki yüz otuz sekiz bin altı yüz on sekiz kişiye yükselmiştir. Geçen yıl nüfusu en fazla artan şehirlerin beşincisi Antalya. Antalya'nın nüfusu iki milyon altı yüz doksan altı bin iki yüz kırk dokuz iken yirmi beş bin sekiz yüz elli dört kişi artarak iki milyon yedi yüz yirmi iki bin yüz üç kişiye yükselmiştir. Antalya'yı Kocaeli takip ediyor. Kocaeli'nin nüfusu bir önceki yıl iki milyon yüz iki bin dokuz yüz yedi kişi iken yirmi yedi bin doksan dokuz kişi artarak iki milyon yüz otuz bin altı kişiye yükselmiştir. Kocaeli'yi Gaziantep takip ediyor. Üçüncü sıradaki Gaziantep'in nüfusu bir önceki yıl iki milyon yüz altmış dört bin yüz otuz dört kişi iken yirmi dokuz bin iki yüz yirmi dokuz kişi artarak iki milyon yüz doksan üç bin üç yüz altmış üç kişiye yükselmiştir. Listenin ikinci sırasında Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul var. İstanbul'un nüfusu bir önceki yıl on beş milyon altı yüz elli beş bin dokuz yüz yirmi dört kişi iken kırk beş bin altı yüz yetmiş sekiz kişi artarak on beş milyon yedi yüz bir bin altı yüz iki kişiye yükselmiştir. Geçen yıl nüfusu en çok artan şehir ise Ankara. Birinci sıradaki Ankara'nın nüfusu geçtiğimiz yıl beş milyon sekiz yüz üç bin dört yüz seksen iki kişi iken altmış bin beş yüz altmış yedi kişi artarak beş milyon sekiz yüz altmış dört bin kırk dokuz kişiye yükselmiştir.
Geçtiğimiz yıl nüfusu en çok artan on şehir videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.